Bir anadan dünyaya gelen yolcu, bir anadan dünyaya gelen yolcu.
Selam dostlar, alemin ve ailenizin en değişik kanalına hoş geldiniz. Tam 3 ay sonra ilk defa böyle bir giriş yaptım. Çok heyecanlıyım. Bayağıdır video çekmiyorum ya, heyecan yaptım şimdi. 3 aydır arkadaşlar ameliyat sürecim ve fizik tedavi sürecim başladı şu an. Ameliyat süreci tamamen bitti, iyileştim sayılır. Sadece şu an fizik tedavi sürecim kaldı. Hala koltuk değneklerimle yürüyorum ama artık ayağımı basabiliyorum. Ayağımı basmamın şerefine İstanbul'a her geldiğimde beni misafir eden arkadaşım Murat.
Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Niyaziler var arkamda.
Selamlar.
Kamp yeri belki bilenleriniz vardır. Yanında da eşi var. Dediler ki gel, ayağın iyileşti. Kapadokya'ya gidelim. Orada bir eğlenelim. Orada bir arkadaş grubum var. Size Kapadokya'yı gezdireceğim. Ama bu yolculuğumun asıl amacı Kapadokya vlogundan sonra, yani bundan bir sonraki vlogda Asya kıtasının yaklaşık 40 ülkesinde Neşet Ertaş'ı size dinlettim. Ve şimdi de sıra Neşet Ertaş'ın köyüne ve Neşet Ertaş'ın mezar yerini ziyarete gidiyorum. Ama ilk bölümde arkadaşlarımla Kapadokya maceramı izliyor olacaksınız. Dostlar şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum ama Kapadokya'da gün ağarmak üzere ve balonların dibine kadar geldim. Şimdi balonları izleyeceğiz. Videoyu bilerek İstanbul'da başlattım. Şu an beni göremiyorsunuz biliyorum ama videoyu bilerek İstanbul'da başlattım. Gün batımını İstanbul'da yaptık. Gün doğumuna da Kapadokya'ya yetiştik. Dünyanın neresine gidersem gideyim Türk'üm dediğimde insanların bana ilk söylediği cümle olan "Aa, ben Kapadokya'yı biliyorum" size ilk defa benim kanalımda göstermek istiyorum. Ben daha önce iki kere gezmiştim ama 2018'de öncesindeydi. Ben de uzun yıllardır gelmiyordum. Evet. Gün doğuyor, balonlar şişiyor. Evet, offroad araçları da girdi sahneye. Balonlar da yükselmeye başladı. Ortam bir anda hareketlendi. Bu arada burada şu an Murat çekim yapıyor. Size bütün arkadaşlarımı tanıtacağım bu arada. Bir sürü arkadaşımla aynı anda anlaştık. Buraya geldik. Murat da normalde fotoğrafçı. Şansa da tam geldiğimizde bir iş buldu. Hemen bir tane çift yakaladı ve onların fotoğrafını çekiyor. Baksanıza ne kadar yakın geçiyor.
Hello. Normalde biz Aşk Vadisi'ne gidecektik ama bugün Aşk Vadisi'nde biraz o bölgede rüzgar varmış. O yüzden buraya geldik. Bütün balonlar buradan kalkacakmış. Bir yandan balon turları var, bir yandan ATV turları var, bir yandan da gördüğünüz gibi burada at safarisi yapıyorlar. Onlarca, belki de yüzlerce, yani yüzlerce adet yok ama kesinlikle yüzden fazla adette etrafımızda balonlar uçuyor. Evet, ve turistlerin şu ana kadar gördüğüm kadarıyla %99'u değil %100'ü yabancıydı. Henüz <laughs> yerli turist görmedim. Gerçekten çok harika değerlerimiz, tarihi eserlerimiz, kültürümüz, gezilecek, görülecek yerlerimiz var. Belki de dünyadaki en ünlü, yani İstanbul'dan sonra belki de cidden turistlerin en çok bildiği noktadayız, Kapadokya'dayız. Özellikle Endonezya'da ben Türkiye diyorum, aa Kapadokya diyorlar. Ya ben Türkiye diyorum, onlar inadına Kapadokya diyorlar. Herhalde Endonezya'da ya da Endonezyalılar herhalde Kapadokya'da da bir dizi çekmiş ya da Kapadokya'da çekilen bir Türk dizisini çok sevmişler. O yüzden Endonezya'da Kapadokya çok meşhur. Orada sabah akşam herkes kime Türk desem Kapadokya diyordu. Biz yine bu şekilde gezmeye devam. Ben Ağrı Dağı'na çıkacaktım arkadaşlar. Koltuk değnekleriyle Ağrı Dağı'na çıkacaktım. Doktoruma gittim. Doktorum dedi ki tamam değişiksin ama bu kadar da fazla dediler. Hani ayağında yanlış bir hamle yaparsan sıkıntı çıkabilir. Ama benim niyetim koltuk değnekleriyle Ağrı Dağı'na çıkıp insanlara her engeli aşabilirsiniz ya da her türlü yani engellerinizi zorlayabilirsiniz demek isteyecektim. Öyle bir mesaj vermek isteyecektim. Öyle bir mesaj vermek niyetindeydim ama maalesef doktor gitmesen daha iyi olur dedi. Benim de aklımı çeldi. Ben yoksa kesin gidiyordum. Her şeyi ayarlamıştım. Tur rehberime, çantamı taşıyacak kişiye kadar. Ama kısmet olmadı. Zaten şu an bu 2 senedir galiba Ağrı Dağı'nda da çok şiddetli oluyormuş zirve tırmanışları, yani kar yağışı. Normal insanlar bile tırmanmaktan vazgeçip geri dönüyorlarmış. Kapadokya, Kayseri, Kırşehir, belki oradan Denizli, oradan belki Fethiye, oradan sonra da İstanbul yapacağız. Koltuk değnekleriyle. Muhtemelen de eğer İsrail vizesine başvurdum. İsrail vizesi bana çıkarsa İsrail'e gideceğiz 20-25 gün sonra. Oradan da sonraki planım İsrail'den dönüp 10 gün yine dinlenip Ağustos ayında da Moğolistan'a gideceğiz. Moğolistan, İsrail'e belki koltuk değnekleriyle gidiyor olacağız. Ama Moğolistan'a kadar ayağım iyileşeceğini düşünüyorum. Moğolistan'da Gobuçeli'ni en az 6-7 gün yürüyerek geçeceğiz. Afrika bisiklet turu ne oldu derseniz arkadaşlar, topuğum kırıldığı için maalesef bisiklet kullanımı şu an yani bir sene zor gibi. O yüzden ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Önümde sadece İsrail ve Moğolistan planı var. Başka da plan yapamıyorum. Bakalım ayak ne getirecek, ne götürecek göreceğiz. Evet dostlar, balonu uçurduk, çiftleri çektik falan derken şimdi arkadaşımın oteline geldik. Sağ olsun bizi davet etmişti. Size biraz oteli göstereceğim. Ondan sonra Kapadokya'yı oraya anlatacağım. Ben bu arada basmaya başladım aslında yavaş yavaş. Ama henüz çok yeni olduğu için güvenemiyorum.
Böyle merdivenleri böyle çıkıyorum hala. Bu akşam şimdi bu otel aslında açıktı ama böyle aramızda böyle şey yaptık. Yapmacık şakadan otel açılışı yapacağız. Bugün işte yemekler falan yapıldı. Misafirler gelecek. Benim de bir sürü arkadaşım toplanacak. Size hem arkadaşlarımı göstereceğim. Hem bu otelimi arkadaşımın otelini göstermek istiyorum. Çok güzel bir otel yaptı. Hem de işte Uçhisar'dayız. Buraya geleceğiz. Zaten bir sonraki bölümde de biliyorsunuz Neşet Baba'nın köyüne gideceğiz. Ama o bir sonraki bölümde olacak. Bu bölümde Kapadokya'yı, Ürgüp'ü, Göreme'yi, Uçhisar'ı geziyor olacağız. Akşama doğru ziyafet var. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Masa kurulmuş bile. Kolay gelsin. Vallahi aylar sonra, günler sonra bile değil, aylar sonra bir şekilde sosyalleşmiş oldum. Benim için çok iyi oldu. Arkadaşlarımla bu şekilde oturduk, toplandık. Sezonun ortası ama arkadaşım öyle geldi, denk geldik. Herkes buraya toplandı diye otelin açılışını kutluyor gibi bir şey yaptı. Tam çok güzel yerde Uçhisar'ın, tam bakın karşımda gördüğünüz Uçhisar Kalesi. Bu gördüğünüz bölgedeki yer aslında bir köy, Uçhisar Köyü ve belki de Türkiye'deki en eski köylerden birisi, en eski yerleşim noktalarından birisi. Size zaten burayı anlatıyor olacağım. Birkaç gün boyunca burada gezeceğiz. Bu gecelik bu kadardı. Daha sonra Uçhisar'ı gezmeye devam edeceğiz.
Kayıtta mıyız kanka?
Kayıtta mıyız?
O zaman şu lokmamı yiyeyim.
Kayıttayız.
Lokmam bittikten sonra konuşalım.
Teşekkür ederiz.
Bu yemekleri Niyazi'nin önüne koyalım.
Evet.
Buna bakayım, çay içeyim içmesin.
İnternette noodle yiyoruz. Beyefendi sen ne yiyorsun kamplarda?
Ben ne yiyorum? Genelde balık tutuyorum. Tuttuğum balığı yiyorum.
Aynen.
Onun dışında mantar, mantarlar.
Doğal.
Balık yemeden uyuyamaz.
Tabii aynen. Doğal kendi eliyle yakalıyor direkt. Kozalaktan da suyunu çıkartıp çam balığı yapıyor mu?
Yok, yok, onu o kadar yapmıyorum.
Günaydın. Biz şu an kaçıncı günümüzdeyiz Berkan?
Bugün dördüncü gün.
Bu arada Niyazi, sen benim bir videomda var mıydı sanki?
Vardım.
Neyse zaten seni tanıyanlar yok ama seni sayfanı bilenler vardır. Kamp Yeri diye bir sayfa var arkadaşlar. Türkiye'nin en eski ve şu an anlık olarak da en büyük takipçili sayfası sensin.
915 bin takipçisi var.
Yani Türkiye'nin en büyük kamp sayfasının sahibi, admini, Kamp Yeri Niyazi, hem de benim yakın arkadaşım.
Evet, doğru.
Karşı tarafta sen benim videomda var mıydın?
Yoktum.
Berkan da benim gibi bileklik satarak dünyayı geziyordu. Hong Kong'da tanışmıştık. Pandemi zamanında Berkan pandemide Hong Kong'dan çıktı. 2 gün sonra falan lockdown geldi değil mi?
Tabii ben bir gün sonra geldi.
Bir gün sonra sen uçtun.
Bir gün sonra.
Ben orada kaldım. 6 ay orada mahsurdum.
Aynen, aynen. Tam bir gün sonra.
Sana gitmeden 3-5 gün daha kal demiştim. Allah'tan beni dinlemedin.
He, öyle dedim de. O süreçte şey çok kötü abi. Yani dönebilecek misin, kalacak mısın? Aman orada mısın, aman başına bir şey mi geldi? Sokakta titreyen insanlar, bayılan insanlar falan.
Zaten bileklik satıyorum, çok alan yok.
Evet.
Ben tıklıyorum zaten kaybediyorum.
Her şey bitiyor. Hosteller kapanmaya başlıyor işte vesaire. Problem çoğalınca Çok kaygılıysan ben geri döndüm yani.
Sen ben gideyim dedim. Ben de oraya GoPro almaya gelmişim. Param henüz yoktu ya. O yüzden
Biz de bu arada Mehmet'le şeyde tanıştık, Hong Kong'da tanıştık.
bu köşede de Eda var. Eda'yı hiç görmediniz daha önce. Eda'yla da devamında nerelere geleceğiz? Neşet Baba'ya götürecek Eda bizi.
Kırşehir, Kayseri, Aksaray.
Aksaray. Aynen. Bu üçlü de Eda ile birlikte olacağız. Eda'yı daha yakından tanırız. Eda beni orada Neşet Baba'ya götürecek. Neşet Baba görevi Eda'da. Niyazi oteli bize sen anlatsana. Biz neredeyiz? Hangi oteldeyiz?
Biz Kapadokya bölgesi biliyorsunuz 4 şehrimize yayılmış bir bölge arkadaşlar. Yıllar önce oluşan bir yapı. Buralar peri bacaları diye tabir ettiğimiz yerler. Şimdi de Uçhisar var, Ortahisar var. Biz Ortahisar'dayız. Ortahisar'daki otelimizdeyiz. Burası 17 odalı Vita Cave Suite Otel olarak geçiyor. Hemen Ortahisar Kalesi'nin yanı başında bulunuyor.
Evet, hemen aradan göstereyim. O orta hisarmış, uç hisar değil. Odalarınız tamamen böyle şeye bakıyor. Kaleye bakıyor. Gece bir yanıyor orası. Zaten videolarında koymuşumdur. Devam ediyoruz.
Buraya gelmek isteyen insanlar buradaki hemen yakın vadilerde yürüyüş yapabilirler. Balkan Vadisi var burada. Üzengi Vadisi var.
ATV'ler, atlar.
ATV turları, at safariler, balon turları gibi etkinliklere katılabilirler. Burada da gelip böyle mağara odalarda konaklama deneyimi yaşayabilirler. Yani havuzlu odalar da var, jacuzzi'li odalar da var.
Havuzlu bir de.
Mehmet de böyle yıllardır dünya turunda artık yoruldu, bir dinlenme ihtiyacı vardı.
<laughs> Teşekkür ederim.
Burada güzel bir mola yaptı.
Fazlasıyla. Şimdi ben bu halde nasıl gideceğim Afrika'ya bilmiyorum. <laughs> İnanılmaz rahat ettirdiler beni. İstanbul'da evden aldılar, buraya kadar getirdiler, yediriyorlar, içiyorlar durmadan. Havuzlu, jacuzzi'li odalar, yemeler, içmeler. Bir hafta, 4 gündür buradayız. 3-4 gün daha ben Kapadokya çevresinde olacağım. Otelin adını tekrar söyle kanka.
Vita Cave Suite.
Ben aşağıya Instagram adresiyle web sitesinin adresini de bırakıyorum.
Buradan inceleyebilirler. Zaten odaların fotoğrafları da var orada. Sen de videonu zaten yerleştiriyorsun.
Aynen. Birazdan abi size jacuzzi'li değil de asıl bir havuzlu oda var. Onu göstereceğim. Evet, şimdi tek ayak memo. <laughs> Artık bu arada koltuk değneklerimin ikisiyle yürümeme gerek yok. Ben yine ikisiyle yürüyorum da şu an ayağımı basmaya başladım. Yanında lastik falan var. Fizik tedavi hareketlerini de kendim yapıyorum. Bazen arkadaşlar da yardımcı oluyor. Şimdi size 3 gündür kaldığım odayı göstereyim. Böyle taştan. Bu en güzel özelliği tavanı böyle ahşap görünümlü. Böyle kocaman yine güzel bir yatağım vardı. Burada jacuzzi var. Burada yanılmıyorsam 7-8 tane odada böyle jacuzzi var. 3 tane odada da havuzlu, sıcak su havuzlu. Ama en güzel buranın, benim odamın en güzel yanı şu iki oda. Bir yanımdaki odayla benim oda en güzel manzaralı oda. Tam böyle Ortahisar Kalesi'ni ve köyünü görebiliyorsunuz. Akşam zaten karanlıkta da çok güzel görüntüsü var.
Abi otel dıştan böyle gözüküyor. Alt katta da yine yer var. Böyle çok güzel bir sedirvan mı diyoruz ya, buna ne diyorduk? Böyle bir alanı var. Tam böyle Eskişehir'in içine bakan güzel mekan. Vallahi dinlendim. Bakın burada ne buldum. Bilenleriniz vardır mutlaka. Allah. Söyleyene kadar tahmin eden varsa bir yazsın. Bakın ön tarafı şey gibi düşün, kızak gibi düşün. Şöyle biraz yamuk. Biraz daha kopya verin. Bunu genelde işte üstüne ağırlık koyarlar. İnsan da dikilir, ağırlık da koyarlar. Sonra işte atlara, ineklere bağlarlar. Sonra ne yaparlar? Bu herhalde, emin değilim ama sonra işte otunuzu, samanınızı falan bununla kesiyorsunuz. Aslında eski nesil patoz diyebiliriz. Buradaki gördüğünüz o tahtaların içerisindeki şeyler taşlar. Zamanla işte keskinliğini belki kaybetmiştir ama bunların hepsi insanlar keskin hale getiriyormuş eskiden. Bunların içerisine çakıyormuş. Bunu ağırlık yapıp samanları, mamanları işte hasattan sonra malzemeleri bununla patoz ediyorlarmış. Evet, şimdi otelden sonra sizi Kapadokya'ya gezdirmeye başladık ama biz dolanırken kaybolduk bir yerlerde. Şu an burası Derinkuyu yeraltı köyü ile Göreme arasında bir noktada. Güvercinlik diye bir köyde kaybolduk ve bir baktık ilginç bir yer çıktı. Bakın şu gördüğünüz yerler var ya, onlarda da insanlar eskiden kalıyormuş. İleride size onu göstereceğim. Üzerine böyle yeni evler inşa etmişler. Onu da terk etmişler. Burada 3 kuşak halkın terk etmiş olduğu yapıları göreceğiz. Birincisi bu, ikincisi bu. Şimdi üçüncü kuşak halkın şu an yaşadığı taş evleri görüyorsunuz. Bakın. Şimdi şu evlerde yaşıyorlar halk ya da bu aşağıda gördüğünüz taş evlerde yaşıyorlar. Biraz daha aşağı inelim. Şimdi size ilk kuşak evleri göstereceğim. Turistik bir yer değil burası. Tamamen rastgele geldik. Yolun kenarından geçerken gördük. Uğramak istedik. Bakın bunlar terk edilmiş işte. Şu direkt doğal yapım, şu insan yapımı. Bu gördüğünüz yapıların içine oyarak insanlar burada yaşamaya başlamış. Birazdan merkezi noktaları da gezdireceğim size. Ben eskiden mesela şey bilirdim, tabii ki çok eskiden. Kapadokya deyince böyle hani böyle bir iki futbol sahası büyüklüğünde bir alan var. Orada işte böyle değişik yapılar var falan sanırdım ama öyle değil. Koskocaman bölgede, uçsuz bucaksız bir bölgede bu tip yapılar var. Aktif olarak bunlarda yaşayanlar da var. Aktif olarak bunları otel olarak kullananlar da var. Ya da böyle yanında yaşayan ya da üstüne yeni, şunun gibi üstüne yeni yapılar inşa etmiş de onun içinde yaşayan insanlar da var. Ne güzel. Şu an ama terk edilmiş. Vay vay vay.
Şey de ilginç üstüne. Bizim köyde böyle bir şey olmaz mesela. Ordu'nun Mesudiye köyünün bilmem ne köyü. Bir gelecek, turist gelecek de köye girecek de bir telefonla video çekecek filan. Burada yaşamak o bakımından da ilginç. Her an her saniye dünyanın her yerinden bir insanın yolu sapıp da bu köye girebilir. Aylar sonra yola çıkmanın vermiş olduğu heyecanla Kapadokya'nın altını üstüne getirip Üçhisar'da bulunan en güzel manzaraya sahip Chico'nun yerine uğradık. Bölgede gidip gidebileceğiniz en güzel manzaraya sahip kafelerden birisi olan Chico'nun yerinde çalışanlar arkadaşlarım. Onlar da yakında dünya turu hayaliyle çalışıyor. Ardından Üçhisar'ın terk edilmiş eski yaşam alanlarının içerisinde yürürken ansızın gördüğüm ufak bir kapı deliğinden kendimi içeri atıp Üçhisar manzarasını seyre daldım. Girdiğim delikten geri çıktıktan sonra hedef Üçhisar Kalesi'ydi. Gün batımı için kalenin tepesine çıktım, arkadaşımdan kale hakkında bilgiler aldım. O sırada karşıda görünen dağ ilgimi çekti ve öğrendim ki Erciyes Dağı ta buradan tüm heybetiyle görünüyormuş. Seyir terasına oturup gün batımını sonuna kadar izledikten sonra geri otelimize dönüş yoluna koyulduk. Ertesi sabah daha önce hiç görmediğiniz yerlere doğru yollara koyulduk. Her anı bir film platosu gibi olan yollardan geçerek ilk olarak Kemal Sunal'ın son filmi olan Propaganda filminin çekildiği köyü ziyaret ettik.
Yo Mehdi'ciğim, nasılsın? İyi misin?
Sağ ol. Evet.
Bir geçeyim hasretin gibi.
Dur, dur Rahim. Dur ya. Geçemezsin, yasak.
Niye öyle diyorsun ki? Kader, iki çay koy, ince belli geliyoruz.
Dur. Rahim yasak dedim ya ya.
Niye?
Aramızda sınır var.
Hala burası sizin eviniz.
Bundan yer misin?
Allah razı olsun ya.
Yolunuz düştüğü zaman hiç çekinmeyin. Gece gündüz hiç sorun değil.
Teşekkür ederim emmi ya. Vallahi.
Ben teşekkür ederim bak. Eğer ki çekilirseniz babanım.
Ortaköy'de bir televizyoncumuz vardı. O da gelirdi. Adı Muhammed idi. O da gelirdi buraya bize.
Ha, ziyarete.
He.
Ortaköy'de şey Aksaraylı.
Hı hı. Bizim Aksaray.
Nasıl oturayım?
Ardından ilginç doğal güzellikleri ve gidilmesi en zor noktalardaki tarihi yapıları ziyaret ettik ve son olarak da... Sen bana anlatsana Neşet Baba'dan biraz bir şeyler.
E?
Orada anlatan olmadı diyorum. Sen anlatsana bana Neşet Ertaş'tan bir şeyler.
Neşet'im var, ne Neşet bizim buraya geldi gitti.
Ya işte hani
İki üç sefer geldi, iki üç sefer.
nasılmış?
Anası değildi, babası, Muharrem Ertaş'ıydı babası.
Muharrem Ertaş aynen. O da zaten meşhurmuş işte.
Muharrem Tabii canım, o meşhurdu o.
Çocuk Neşet Ertaş boşanınca çocuklara Neşet Ertaş mı bakmış?
Tabii canım.
Bu seyahate asıl çıkış amacım olan Neşet Ertaş'ın doğduğu köyü, büyüdüğü evi ve şu anki mezarını ziyaret ettim.
Vardılar, kaşının üstünü vardılar, içini yapmadılar. İçine gelmedi.
Ta eski zamandan kalma aynen.
He, pencereler de soğuk geliyor, pencereleri de açtırmadılar.
Ha, yani düğünlerden kazandığınızı bir sene boyunca yiyorsunuz.
Ne varsa onu yiyip oturuyor, ne yapakaydı. Şehre gitsek kafamız gelmesin dese ona, uşaklar kirada.
Aynen. Doğru. Ya bura...
Ben de kiraya gitsem oturur. Daralım, içeride oturmam.
Sen de haklısın. Doğru. Burada daha güzel. Biraz önce insanlarla muhabbet ettik. Anlamışsınızdır Anadolu insanının ne kadar cömert olduğunu, Anadolu insanının ne kadar yufka yürekli olduğunu, Anadolu insanının neler çektiğini, bir iki bin lira bir şeyler alıp da orada hayatta kalmaya çalışıyorlar. Evinin çatısı akıyormuş, çatıyı yaptırıyorlar. Neşet Baba da kim bilir bunlar gibi ne dertleri ne sıkıntıları vardı da böyle bize bizden olan, bizim içimizden biri gibi şarkılar söyledi. Zaten biz de onu o yüzden sevdik çünkü bizden birisiydi. Bizim dertlerimizi anlatıyordu. Sonraki bölümlerde Anadolu'nun çeşitli güzellikleri sizleri bekliyor olacak. Bildirimleri açmayı ve videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın.